Simge'den Icardi İtirafı.
Yakışıklı söylenecekse Icardi'ye söylenmeli diye düşünüyorum. Hak ediyor.
Övgü üstüne övgü.
Yani ona ne söylense ona hep şarkılar yakışır bence.
Konu eşine gelince Wanda Nara'ya karşı önlemini aldı.
On kadınlar çok net hissederler. Wanda Nara beni seviyordur bile yani.
İşte Simge'nin bu çok konuşulan sözleri Christopher Von Deylen'la buluşmasında. Aşkın Olayım şarkısı Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Icardi ile özdeşleşen Simge Sağın, Yankı şarkısıyla da Alman müzik grubu Schiller'i etkisi altına aldı.
Beautiful metropolitan area, and our driver, he had a very, very great sound system with fantastic music.
Dört yıl önce e, İran'ı ziyaret ettiğimde e, orada çok e, değişik bir e, tesadüfi bir olay yaşadım. Oradaki e, şoförümüz e, arabada dinlediği bir e, U S B stick'te dinlediği bir e, şarkıyla birlikte e, bu olay yaşandı.
Konser için gittiği Tahran'da arabada Simge'nin Yankı şarkısını duyup etkilenen Christopher Von Deylen'ın yolu böylece İstanbul'a düştü. Alman müzik grubu on üç Nisan'da Türkiye'de vereceği konserde Simge Sağın'la sahnesini paylaşmaya hazırlanırken ünlü şarkıcı da mutluluğunu dile getirdi.
iki üç ay önce haberi geldi. Yankı'yı dinle, az önce de kendisi de bahsetti. Yankı'yı dinliyor e, ve beni merak edip buluyor. Menajerime ulaşıyor. Ondan sonra da işte bugün buradayız, buluştuk. Müziğin işte yani dünyanın her yerine ulaşılabilirliği bu kadar kolaylaştırdığı, herkesin kendini iyi hissettiği bir alan yarattığı bir yerdeyim ve bugün gerçekten o köprülerin kurulduğunu ilk defa hayatımda bu kadar net hissettim.
Simge Sağın bugünün anısına da güzel ve özel bir kolye boynuna astı.
Evet, çok özel bir kolye aldım. Bu e, dünyada tek olan bir kolye ve e, Afrodit'in kuşu simgesel olarak burada bulunuyor. Özel e, işleme, yani el işiyle yapılmış bir kolye ve e, bir ayar altın söylediler ama onu unuttum. Üzeri altın, on dört ayar altında kaplı ve e, dünyada tek olması çok özel hissettiriyor.
Güzel şarkıcı bir taraftan yeni şarkısının da heyecanı içindeydi.
Dün fotoğraf çekimim vardı, yeni bir iş çıkıyor e, ve böyle güzel bir şarkı oldu. Bir Şehri Sevmek ismi. Müzik benim hayatımın en büyük anlamı yani. Yani en büyük sevgilim. Beni hiç aldatmayan, beni hiç üzmeyen, e, hiç beni bırakmayan tek aşk o. O yüzden üretim yapıyorum sürekli, yeni şarkılar. Zaten Yakışıklı hala bir numarada.
Simge Sağın'ın Aşkın Olayım şarkısından sonra Yakışıklı da Icardi ile özdeşleşmeye başladı.
Yakışıklı yeniden yak bizi hiç düşünmeden.
Çok gerekli sıcaklığın, tatlı tatlı.
Simge Sağın da yakışıklı şarkısının Icardi için söylenmesinden hoşnuttu.
Yani yakışıklı söylenecekse Icardi'ye söylenmeli diye düşünüyorum. Hak ediyor. Gerçekten gördüğüm en yakışıklı futbolculardan biri.
Ünlü şarkıcıdan yıldız futbolcuya övgü üstüne övgü yağdı.
Yani ona ne söylense ona hep şarkılar yakışır bence yani. Hem başarılı hem çok karakterli, çok düzgün biri. Ee, yani yakışıklı ona olur, çok güzel olur. Oldu da gibi gözüküyor şu anda.
Aşkın Olayım şarkısı yıllar sonra Icardi ile popülerleşince ikili arasında zaman zaman yakıştırmalar da olmuştu. Ne var ki evli ve çocuklu olan Icardi ile bu yakıştırmalara Simge sert sözlerle çıkmıştı.
Söylenmeli hiç sana layık düşler benden önce.
Simge Sağın'ın Mauro Icardi'ye övgü dolu sözleri eşinde bir kıskançlığa yol açmasın sorusunun üzerine bu defa ünlü şarkıcıdan Wanda Nara'ya övgüler yağdı.
Ben zannetmiyorum çünkü benim e, onların yani tarafından bir rahatsızlık hissedebilecekleri bir e, hareketim ya da herhangi bir durumum olmadığı için on kadınlar çok net hissederler. Wanda Nara beni seviyordur bile yani. <laughs> Rahatsız olmuyordur yani.
Kalbinin boş olduğunu sözlerine ekleyen Simge Sağın aşka hazır olduğunu paylaştı.
Özel hayatımda hiçbir şey yok. Dediğim gibi sadece iş, müzik, konser, kedim. Onun dışında hiçbir şey yok. İnşallah olur yani. Çok istiyorum aşık olmak, tekrardan parlamak, uçmak istiyorum. Birinin ayaklarımı yerden kesmesini istiyorum.
Konserden konsere koşan Simge Sağın, müstakbel sevgili adaylarına da seslendi.
Benim biriyle havalimanında tanışmam lazım. Başka bir yer yok yani. Gelsinler havalimanında, saatleri paylaşacağım. Saat saat paylaşacağım. Oraya lütfen tanışmak isteyenleri bekliyorum.